Herkese merhaba. Şimdi dikiş makinamızın mekiğini nasıl ayarlıyoruz, tansiyonu nasıl ayarlıyoruz, dikiş makinamızı nasıl temizliyoruz onu göreceğiz. Şimdi 3 tane mekik getirdim. Birisi böyle alttan doldurmalı, normal bildiğimiz işte kara makinalarda da kullanılan, bu Singer Promax'larda falan da kullanılan bildiğimiz kara düzen mekik. Diğeri sanayi tipi makinenin mekiği. Sanayi tipi makine mekiği. Diğeri de bu üstten doldurmalı makinalarda işte 1301, 1288, 1298 ya da bunların yeni modelleri de var. Mekik şekli böyle olmayabiliyor. Bazen yuvarlak olabiliyor. Mekik şekli değişebiliyor ama bu da sanayi tipi makina, sanayi tipi diyorum. Üstten doldurmalı makine mekiği. Şimdi şöyle ki her mekiğin üzerinde bir yaprak var, tamam mı? Bu yapraklar çelik ve bu yapraklar alt ipin sıkışık gitmesini sağlıyor. Yani alt ipi sıkıştırıyor. Buna da biz alt iplik tansiyonu diyoruz. Mesela şu şeyde görelim, mekikte. Masurayı aldık elimize, tamam mı? Mekiğe taktık. Şöyle. Şöyle geçirdik. Bak. Bu sıkışık gelmesini sağlıyor. Şu an bu gevşek. Bak bıraktığım zaman düşüyor. Bunun ayarını nereden yapıyorduk? Şurada bakın vidası var. Görüyor musunuz vidayı? Bu vidaya şöyle tornavidamızı takıyoruz. Birazcık sıkıyoruz şuradan. Bu ip sıkıyor. Tamam mı? Şimdi bunu diyorsunuz ki ne kadar sıkarsam sıkayım bu çok sıkı olmuyor. Neden? Sebebi şu. Şimdi bu mekikler zamanla kullanıla kullanıla altında iplik pisliği birikiyor. Şu sacın altında, tamam mı? Bunu nasıl yapacağız? Sökeceğiz. Bunu sökmeden önce şöyle önünüze beyaz bir örtü almanız lazım ki vidalar çünkü çok küçük bit kadar vidaları var. Bu vidaları sökerken yere düşürürseniz bir daha bulmanız imkansız. Bu vidadan da bulmanız çok zor. O yüzden yeni mekik almamak için küçücük bir vida yüzünden bu vidayı söküyoruz bak. Bu saatçi tornavidası. Sizin makinenizin yanında eğer mekik tornavidası verildiyse onunla açabilirsiniz. Yeni çıkan makinelerde şu üçgen gibi bir demir var. O tornavida bir tarafı kalın bir tarafı ince. İnce taraf mekik tornavidası. Şuradan açıyoruz vidasını. Şöyle. Açtık. Bu vidayı çıkarıyoruz. Bu sacı da çıkarıyoruz. İkisini de çıkarttık. Vidayı aşağı bıraktık şuraya kumaşımızın üstüne. Tamam mı? Gördüğünüz gibi vida bu. Bit kadar yani. Şöyle parmağımla hesaplarsanız bu kadar bir vida.
Bakın bunun bu kısmı şurası, şura vidanın girdiği delik. Şurası ipin geçtiği delik. Şurası da mekik yayının girdiği yer. Burası pisleniyor. Burayı temizliyorsunuz. Tamam mı? Şurayı da temizliyorsunuz. Buradaki bölgeyi de iyice temizliyorsunuz. Pisliklerden arındırıyorsunuz. Ondan sonra tekrar takıyorsunuz. Diyelim ki tekrar taktınız. Ama tekrar takmanıza rağmen şunu oturtturdunuz şöyle, vidasınız, vidaladınız ama tekrar takmanıza rağmen hala sıkmıyor. Yani hala ip gevşek geliyor. O zaman bu yay da çelik yay, yaprak diyoruz biz buna, mekik yaprağı. Bu da açılmış olabilir biraz. Bunu hafif, çok hafif, bakın bu çeliktir. Kırılır, tamam mı? Eğilmez, bu kırılır. Sadece esnetiyoruz şöyle hafiften, şöyle şöyle iki elimizle şöyle hafif esnetiyoruz, tamam mı? Esnettikten sonra tekrar yerine alıyoruz. Biraz zorlarsanız bu kırılır çünkü. Mekik yaprağı almak zorunda kalırsınız. Makineciye gitmeniz lazım. Ondan da yaprağı mekik parası alırlar, haberiniz olsun. Bunu tekrar taktık. Vidasını sıkıyoruz yerine. Bakın şunu takayım da ondan sonra anlatayım onu da. Takarken bir püf noktası var çünkü. Orayı es geçmeyin. Hatta önce öyle takalım, ondan sonra gösterelim. Önce yanlış takıyorum, tamam mı? Takabilirsem ki takılmıyor, yanlış takamıyorum. Nasıl yanlış takıldığını göstereyim. Diyecekler ki şimdi doğru da takamıyorum ki. Şimdi kameranın arkasından baktığım için şeye bakın, şu deliği tam oturtacaksınız şöyle. Vidayı da içine atacaksınız şöyle. Kameranın arkasından baktığım için şeye, mekiğe, şu an kamera benim önümde. O yüzden görmek biraz zor oluyor benim için. Durdurayım, takayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vidayı taktık. Şimdi çok küçük bir vidayla uğraşıyorum. Kameranın da arkasından uğraşıyorum. Yani kamerayı tripod tutuyor.
Ben de kameranın arkasından çalıştığım için şu an görmekte zorlanıyorum ben de. O yüzden videoyu durdurdum. Bakın iyice sıktı şu an. Şu an çok sıkı. Tamam mı? Ayarı oldu bunun. Şimdi bunu çıkardık. Sanayi tipi mekiğe geldik. Sanayi tipi mekikte şöyle göstereyim. Şöyle iki tane vida var, gördünüz mü? Bir tanesi yine bununki de yaprak aynı. Bu da yaprak. Bir tanesi bu yaprağı sabitleme vidası. Bir tanesi de ayar vidası. Tamam mı? Şu sabitliyor yaprağı. Bu da ayar yapıyor. Yani diğerindeki şundaki nerede o? Şundaki şu çentiğe giren yaprağın çentiğe giren kısmının görevini o diğer vida üstleniyor. Biraz önce anlatacağım şey de şuydu. Yaprağı takarken ablalarımız temizledikten sonra şuraya oturtuyorlar. Sonra vidayı sıkıyorlar. Şu çentiğin burasını oturtmuyorlar. Buraya oturtmadığı zaman bura havada kalıyor. İplik buradan dönerken o çentiğe takılıyor. O yüzden önce burayı oturtuyorsunuz. Şurayı. Sonra diğer tarafa oturtuyorsunuz. En son bunu biraz ileri geri kaydırarak vida deliğine oturtup vidayı oturtuyorsunuz. Bu da böyle. Zaten sanayi tipi mekikte diğeriyle aşağı yukarı aynı. Sadece bunda iki vida var. İki vidayı söküyorsunuz. Temizliyorsunuz altını. Sonra tekrar iki vidayı yerine takıyorsunuz. Bunun sıkılığı, sertliği de aynı zaten. Gelelim buna. Bu diğerlerinden farklı. Bu plastik mekik dediğimiz mekiklerden. Bunda bakın şurada iki vida var. Şöyle yapalım. Biraz daha ışık verelim oraya. Bakın. Şöyle. Şurada iki vida var. Gördünüz mü? Mekiği şöyle oturtturduğunuz zaman iki tane vida var. Soldaki şu vida, soldaki vida şu. Mekiğin ayar vidası. Tamam mı? Yani sertlik ayar vidası. Sağdaki vida da bu içerideki ayar mekanizmasını, şunu, ayar saclarını sabitleme vidası. Tamam mı? Bunu mekiğe sabitliyor. Bu da ayar yapıyor. Bunda da aynı şekilde söküp temizleyebilirsiniz. O iki vidayı söküyorsunuz. Önce şu sabitleme vidasını söküyorsunuz. Sonra ayar vidasını söküyorsunuz. Bunların ikisini de çıkarıyorsunuz. Sonra geri takıyorsunuz. Bunu takmak çıkarmak biraz zor. Ama ben sökeceğim. Şöyle. Sonra takmasını da kamera kapalıyken yaparım bunu da. Şöyle yapalım. Söküyoruz bunu. Şu sabitleme vidası. Buraya bir ışık alalım biraz daha.
Şöyle görüyorsunuz herhalde. Şu sabitleme vidasını söküyoruz. Şuradan şöyle bastırdık mı çıkar. Bu ayar vidasının baş kısmı biraz daha küçük şeye göre. Şöyle şu ayar vidasının baş kısmı sabitleme vidasına göre biraz daha küçük. Önce ayar vidasını oturtup daha sonra bunu, burası biraz daha geniştir, buraya oturtup tekrar sabitleme vidasını sıkabilirsiniz. Şimdi bunu da açalım. Bunun nasıl çalıştığını görelim bunu açtıktan sonra. Bakın. Önde ince bir saç, arkasında kalın bir çelik var. Tamam mı? Şöyle. Bu buraya vidalanıyor. Bu çentikten geçiriyoruz. Birinci çentikten geçiriyoruz da ipi ikinci çentikten çıkarıyoruz ya. Bu çentiklerden geçerken bu ip buradan geçiyor. Şuradan giriyor şöyle. Şöyle göstereyim. Bu ip buradan geliyor şöyle. Önünde sac olduğunu düşünün. Şuradan geçiyor, şuradan çıkıyor, tamam mı? Sac da burada olduğu için bu sac da bunu sıkıştırıyor. Şöyle. Bu buradan sıkı geliyor ip. Alt mekiğin ayarı da buradan yapılıyor, tamam mı? Soldaki vidayı gevşetip sıkıyorsunuz. Sağdaki vida sabitleme vidası. Bunu tekrar yerine takarken şunu şöyle oturtun. Tamam mı? İki tane vida var. Birinin başı biraz daha büyük. Birinin başı biraz daha küçük. Küçük olan sabitleme şey vidası, ayar vidası, tamam mı? Küçük olan vidayı takıyorsunuz. Şöyle. Vidayı tam sıkmıyorsunuz. Sadece oturtuyorsunuz. Şu arkadaki delikleri şöyle üst üste getiriyorsunuz. Tamam mı? Şurayı. Daha sonra bunu ayar vidası şu deliğe gelecek şekilde getiriyorsunuz şöyle. Oturtuyorsunuz. Şöyle. Bunun yuvası var zaten burada. Şurada bakın, şurası yuvası belli. Önce bir tarafa oturtuyorsunuz. Sonra diğer tarafa oturtuyorsunuz. Şöyle bastırıyorsunuz biraz. Oturuyor bu buraya. Şöyle. Oturduktan sonra bu buraya. Şuradan sabitleme vidasını sıkıyorsunuz. Şuradaki deliği ayarlıyorsunuz buna göre. Sonra sabitleme vidasını içine atıyorsunuz şuraya.
Bu vidayı da sıkıyorsunuz şöyle. Bunun ipini geçirirken bunu atıyorsunuz böyle. Şöyle atıyoruz bunu. Biliyorsunuz zaten daha önceki Singer videolarından hatırlarsınız. Şöyle geçiriyorsunuz. Şöyle sıkıyorsunuz, tamam mı? Bu ip böyle geliyor. Bunun daha sıkı olmasını istiyorsanız şu vidayı biraz sıkıyorsunuz. Soldaki vidayı. Daha gevşek olmasını istiyorsanız biraz daha gevşetiyorsunuz. Tamam mı? Yani bunun olayı bu. Bu kadar. Evet, mekiklerle ilgili anlatılacaklar bu kadar. 3 tane mekiğimiz var zaten. 3 tip. Üçünün de nasıl ayarlanacağını göstermeye çalıştım. Umarım yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu bez çok önemli. Bakın o vida düştüğü zaman masanın üstüne düşseydi eğer çıt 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 zıplaya zıplaya <laughs> aşağı düşerdi. Bir daha bulamazdık onu. O yüzden böyle bir bez sermeniz çok önemli. Özellikle beyaz renk ya da açık renk olması çok önemli. Çünkü üstünde rahatlıkla bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Başka da hani mekiklerle alakalı anlatılacak pek bir şey yok. Güzel dikişler dilerim.